Marmara Üniversitesi'ne gidip okumayıp terk edip arkasından İstanbul'da çalıştım. Çok fazla insan gördüğüm için diyorum, bilmiyorum. Belki çok basit, klişe bir cümle oluyor ama çok insan gördüm, çok kazık yedim, çok düştüm, çok kalktım falan derler ya hani. Bir şekilde Adana'ya geldikten sonra Adana'nın doğasını da öğrenince ben bir daha şehire girmemeye başladım. Metropolden kaçmaya başladım. Ta ki bunu hobimi mesleğe dönüştürene kadar. Mesleğe dönüştükten sonra sadece insan görmeyi para için gelmeye başladım. İstanbul'un o hengamesinden kaçıp Adana'ya geldikten sonra bir sıkıntıyla gelmiştim. O sıkıntıdan sonra evime internet, telefon ve almadım. Klasik bir film gibi geliyor ama bir yıl falan bayağı psikolojik bozuk bir şekilde evimde kaldım. Beni doğa fotoğrafları gerçekten bir şey gibi kurtardı yani. Hayata döndürdü. Kuşlar üstüne cabası geldi. Yani kötü bir durumdayken kuşlar yeniden hayata döndürdü. Ve en son sergim tamamen kuşlarla alakalıydı. Yani değeri bilmeyen kuşlar değere bindi. TEDx gibi bir yerlere çıkmaya başladım. Bilmem ne. Değişik işler geldi ve bu da iş de getirmeye başladı. Ya aslında bir hobinizin size para getirmesi çok zor Türkiye'de biliyorum ama benim sonum bu oldu. Tabii tekrar söyleyeceğim. Bu merak ve tamamen hiperaktiflikle alakalı bir şey. Bu arada Firavun faresi hiç gördünüz mü? Adana'da yaşıyor. Bal porsuğu diye bir hayvan var ya, vahşi. Aynı familyadan gelir. Çok sakin ve durağan bir insansanız asla böyle bir şeye girişmeyin. Asla kuş veya yaban hayatı fotoğrafçılığından para kazanılamaz. Onu söyleyeyim. Öyle bir dünya yok yani. Ben nadir biriyim çünkü buradan para kazanmıyorum. Bunlardan sadece şu an referansım oluyorlar benim aslında. 3-5 yıldır referansım olmuş durumdalar.
Kuş türlerini fotoğraflarken yeni bir tür hiç gördüğünüz ya da şahit olduğunuz.
Türkiye'de en çok bunu görebileceğin yer Samandağ ve Adana. İskenderun Körfezi'nden, Afrika'dan gelip Avrupa'ya giden kuşların çoğu buradan geçiyor.
Motivasyonunuz oluyor mu hiç bununla ilgili denediğiniz?
Çok var. Yani nadir tür çekmişliğim var. İlk çekmedim hiç. Şans demek ki denk gelmedi ki ben çok araştırmacı, çok böyle şeyimdir, dikkat eden bir adamımdır. Ama tabii ki de istiyorum hepsini görmek yani kesinlikle. Ama ilk yok ya maalesef. Ve valilik kanalıyla benim fotoğraflarım değere bindi pandemi sürecinde. Pandemide eve kapanınca sağlam bir değere bindi doğa. Yani ağaçlar, çiçekler, böcekler coştu. Benim iznim var. Ben eve gitmedim bu arada. Hiç pandemide eve girmedim. Hiç görmediğim hayvanları görmeye başladım. Gelmeyen Afrika'dan kuşlar buraya gelmeye başladılar. Hiç çıkmayan bitkiler çıktı. İşte Sayın Beyli kelebeği derler. Kimdi o Sayın Beyli? Bende var mesela. Ben gitmedim ve pandemi bitmesini istedim. <laughs> Ama ekonomik sorunlardan dolayı da hepimiz çalışmak zorundayız. Bunların tamamı deneme yanılma yöntemiyle başlayıp bir şekilde artık profesyonel diyorlar ama ben hala olduğumu düşünmüyorum. Benim hayatım burada geçiyor. Burası Milli Park Yumurtalık diye geçer. Fotoğrafların tamamı birinci sergim dediğim ve oraya ait hepsi. İkinci, üçüncü sergiyle devam etti. Buraya gelmeden önce plan yapmıştık hatta ne anlatırız falan diye. Her bölüme farklı bir şey anlatmak istiyorum normalde. Doğa ve yaban hayatı fotoğrafçılığı yapıyorum. Evet, 5-10 yıldır arazilerde gezen bir adamım, dağlarda gezen bir adamım. Yani mimari fotoğraf çekemiyorum. İşte portre, insan, yani ticari olarak o işi yapıyorum. Doğanın dışında tabii.
Ya böyle eski işte
Ya ben tarihi çok sevmiyorum ya. Fotoğrafçılar çok severler de yani birinin yaptığı eseri çekmek bak bana göre bir şey değil. Ya adam yapmış heykeli zaten, niye bir ben çekiyormuşum gibi geliyor bana. <laughs> Çok benlik değil ama çekmediğim değil. Adana'daki tüm tarihi eserler vardır yani. Tarih derken Varda Köprüsü, işte Misis Köprüsü, sabah köründe güneş pozlaması, gece pozlamaları, sunset hepsini çekmişimdir. Evet, var mı sorusu olan uzun pozlamayla ilgili?
Bunun bir adım sonrası sanırım şey oluyor artık.
Efendim?
Astrofotoğrafçılık dediğimiz şeye geliyor.
Evet, zaten bu lenslerin daha kalitelileri gerçekten, yani bunlar da orta seviye şeyler. Biraz daha tık işte şu 600 mm mesela ama f8 değerinde. Bunun f2.8 olsa işte dediğiniz gibi ayının üzerindeki lekeyi çekerim yani. Gene çekiyor bir yere kadar ama Ozan'cığım. <laughs>
Için Aladağ taraflarında genelde hangi çevrede bulunuyorsun?
Allah'ın her yerini bilirim. En sevdiğim yer simit.
Çekmek için örnek mesela ben meydan yaylasında ben çok bulundum. Hala da bulunmaya devam ediyorum.
Doğa tamamen doğayla alakalı mı soruyorsun?
Evet. Mesela hangi
Koca Keler'e git kesinlikle bak. Cennet ya hala turizme açılmadı. Koca Keler diye bir şelale var. Simidin bile çok daha iki katı büyük. Daha yol açılmadı. Çok efsane bir yerde. Cennet gibi yani, el değmemiş. Çok yer var ama ya. Aladağ cennet. Her yer güzel yani. <laughs>
Yani şöyle şey, ben de meydanda çok bulundum, hala bulunmaya devam ediyorum. Hani ben de böyle ortamlara kalıyorum ama hani sizin gibi bir şey çekemedim.
Ya şöyle söyleyeyim. Ben de şunu anlatayım size de yaklaşık 8 yıldır falan ticari olarak buradan para kazanıyorum. Normalde İstanbul Marmara Terk, sonra işletme ve pazarlama bölümlerini bitirip Sabancı Holding, Apple Store, Adidas gibi kurumsal şirketlere çalıştım yıllarca, 20-25 yıl kadar. Bundan bir 5-10 sene önce çok sevdiğim birkaç tane işte belki tanırsınız Ozan Sihay gibi. İşte çok Adana'nın sağlam sinemacıları, fotoğrafçıları sayesinde dağdan bir gün inip iki tane kebapçı çektim ve aldığım parayı görünce istifa ettim yani kurumsal hayattan. Ve 5-10 yıldır hobimi mesleğe dönüştürmüş durumdayım. Zaten o yüzden beni çağırıyor üniversiteler galiba anladığım kadarıyla. Biraz zor bir şeymiş gibi geliyor fakat benim hiperaktifliğimle alakalı bir şey. Yani çok abartı hareket bir adam. Bu arada 3 gündür uyumuyorum doğru dürüst. Dün Samandağ'ındaydık. Sabaha kadar Samandağ'ındaydık. Nadir bir kuş yüzünden. Bu hızla alakalı, istemekle, merakla alakalı bir şey. Google'da araştırıp da bulamıyorsunuz ama bunu deneye deneye bir şekilde öğreniyorsunuz ve benim 3. sergim. Bir tane kitap çıkardılar dijital. Çok sevinci oluyormuş, onu gördüm.
ağırlıklı olarak doğa fotoğraflarıyla mı yoksa daha çok gökyüzü fotoğraflarıyla mı ilgilen?
Aslında ilk açtığım video vardı ya, hep makro fotoğraf çektim ben. Çok ilginç gelecek belki ama hep makro. Yani kuşun ayağındaki biti falan çekiyordum. Örümceğin ağzındaki yediği sineği falan çekiyordum. Yani en yakın fotoğraflarda. Oradaki en sondaki sundaki bu kalemun falan vardı. Kelebek vardı, görmüşsünüz. Kelebeğin göz bebeği mesela. Bir 5 sene falan makro fotoğrafçılıktan sonra artık sıkılıyorsunuz ve başka bir şey kalmıyor, dünya kalmıyor. Gördüğüm her şeyi çekmeye başladım. Şelaleler, kanyonlar, vadiler, dağlar. 5-6 sene önce Bir kuşla tanıştım ve şu an belgeselini çekmek için yardırıyorum ama izinleri çok zor alınıyor. Belgeselliklerini anlamıyorum. Akçaylak diye bir kuş göstereceğim biraz sonra. Kuş sayesinde Adana'nın ne kadar değerli bir yer olduğunu anladım. Ama Adana Yumurtalık Milli Parkı ve Karataş Yaban Hayatı Geliştirme Sahası, bunlar Türkiye'deki en nadir bölgeler. Ve benim gördüğüm çakalların, tilkilerin, kuşların haddi hesabı yok. Bunu yapan biri de yokmuş ya. Ben o yüzden biraz göze batmış durumdayım Adana'da ama.
Mesela o süre zarfı içerisindeyken neticede çektiğiniz yaban hayat. Yani dikkatli ya da tedbirli hareket edilmezse tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Vallahi zaten
O adrenalin güzel sanırım.
şöyle söyleyeyim, büyük bir şeye değineyim. Kuşlar asla ağaçta yuva yapmaz deriz biz. Genelde ağaçta yuva yapmaz. Çünkü genelde bir çizgi film yalandır veya işte ağaca yuva yaptıklarını zannederler kuşların. Aslında kuşların birçoğu toprağa ve parlak. O dediğimiz alanların tamamı koruma altında olmasına rağmen araçlar giriyor oraya. Avcılar giriyor. Biz ama şunu fark ettik. Hatta bu Anadolu Leopardı dedikleri şey var ya, haber çıkıyor falan ilgili. Sebebi bu yani. Ne kadar popüler olursa o kadar bu dediğiniz zorluklar aşıldı. Ben 3 sene önce bir sergi yaptım. O sergiden sonra benim sergime gelen 5-10 tane çocuk büyümüşler ve makine alıp şu anda arazideler. Arazide kuş çekiyorlar. Onu gören avcı gelmemeye başladı şu anda. Ben ihbar etmekten bıktım artık avcıları. Yani bunun gibi çok sorun var. Ama bence insanlar bunu popüler yaparsa ancak maalesef burada da sosyal medyayı kullanıyorum, yalan değil. Yani influencer değilim. Asla iddia etmiyorum böyle bir şey ama anında valilik, bakanlık çözüyor yani bir şekilde. Anında 3 gün sürmüyor oraya yazdığım bir şey. Öyle çok merak ettim soracağını. <laughs>
Ben sormayacaktım aslında, bu doğa yerleri gösterdiniz ya Adana çevresinde. Ben Saimbeyli'yim ve çok fazla gelip fotoğraf çekilmiyor ama çok fazla.
Sen benim arşivime bir gir. Saimbeyli bence Adana'da olmuş olabilecek en güzel doğa harikası yerdir.
Ben sürekli orada çekim yapıyorum. Orada.
Çevrede kirli bir yer yok ya. Ben ne zaman gitsem bir kişi yani görmedim yani.
Şu an var ama önceden
Obruk'taki o pis alan hariç Obruk'tan aşağı doğru cennettir. Yani Nisan'da gidin oraya, ben böyle bir şey görmedim. Yani o Yedi Göller falan affedersiniz ama yani gerçekten çok kötü yani. Yedi Gölleri 10 basar. Çok ciddiyim bu konuda.
çok güzel bir yer.
Yol çok kötü sadece.
Bilinmeyen yerleri var. Mesela mağaraları var.
Hepsini bilirim. Ezbere bilirim. <laughs>
Şeyleri var ve ben sürekli çekim.
Öyle bayılırım Sayın. Bir gel gir bak, Sayın diye ayrıca bir klasörüm var benim.
Ben sizi takip ediyorum aslında ama hiç görmedim.
Eyvallah. Ben bu arada şey gibi olacak ama gerçekten hiç bakamıyorum. Yani 2 tane çocuğum var, elinizden öperler ikizlerim. Çok fazla iş güç var ve Instagram benim için çok şey, elim ayağımdı ve ben bakamıyorum şu an hiçbir şeye, yetişemiyorum yani. O yüzden kusura bakma ne olur bakmadıysam. Evet, var mı sorusu olan başka bununla ilgili? Uzun pozlamayla ilgili.
Öğrenciler adına soruyorum. Mesela şimdi uzun pozlama gitmek demek dediğim gibi aynı doğru zamanda doğru yerde bulunma işi. Bir öğrenci düşünürseniz, öğrenci bütçesiyle hani bunu en kolay olarak nasıl yapabilir?
Aynen, bahsedeceğim biraz sonra. Yapamazlar hocam ya.
Özellikle en büyük sıkıntı burada ulaşım, kamp yani çünkü onlar da
Dönüş yapamayacaklar, kamp yapmaları gerekecek. Şöyle düşünün,
yani buna dair işte faydalanabilecekleri böyle topluluklar var mı veya kendi
bana normalde çok kızıyorlar. Ben bu arada asla biriyle kamp yapmam.
Bir iki tane arkadaşım var, binde bir onlarla yaparım. O da şey gibi, kendi evime birini almak gibi geliyor bana. O yüzden çok kötü bir örnek oluyorum ama insanlara. Tek başınıza yapmayın kamp kesinlikle. Çok zehirlendim, çok kayboldum, çok jandarma kurtardı. Çok hayatta kalmışlığım var öyle. Bu Survivor gibi anlatmıyorum ama yani çok sevdiğim için anlatıyorum. Adana'da dolmuşa gidebileceğiniz bir yer yok maalesef. Öyle. Bir otostop çekecekler. Otostop olabilir. Karasalı birkaç yer var, tarif ederim. Çok tatlı oranın yerlerin kendi yaptığı özel yerler. 5-10 tane çadırlık, ailelerin gittiği, öğrencilerin gittiği. Böyle yani.
Yani sonrasında yürünebilecek bir
Tabii ki tabii efsane. Çok yer var. Körkün'e gidin mesela. Ben söyleyeyim. Körkün çayı diye bir çay var. Buradan otobana girin. Pardon, Karasalı yoluna girin. Yaklaşık 40 dakika sonra görürsünüz. Körkün çayına gidin, arabaya bırakın oraya. Bak yürüyün bakayım oraya, göreceksiniz. 10 tane şelale var sadece. Ya sadece giriş çok piyasa olduğu için çok insan var artık ama oraya yürüyün, göreceksiniz ne demek istediğimi. Ya benim profile girin bakın anlayacaksınız. Ya 15-20 metre şelaleler göreceksiniz bir sürü yol üzerinde, kanyonda.
Birincisi bu. İkincisi yıl içinde mesela sizin de uzun pozlama yaparken belirli kovaladığınız belirli zaman aralıkları var mı? Mesela Perseid bunun için güzel bir şey.
Geçen sene Türkiye'de çok iyi görünmedi. Bir kere şunu söyleyebilirim.
Bunun gibi şeyler var mı? Takviminizi işaretlediğiniz
Var var var. Olmaz olur mu? Tabii ki. Bir kere en önemli takvimce yer abi. Yer kesinlikle çok önemli. Niğde, Demirkazık. En iyi orada izleniyor. İlk orada yapmıştım zaten. Eşim benim bu arada fizik mezunu. Buradan mezun, Çukurova'dan. Tam bir astrofizik manyağıdır. Ben hiç inanmam. Aylara, yıldızlara. <laughs> Hiçbir şekilde inanmıyorum öyle şeylere yani. Onun da gazına gelerek birazcık eşimle beraber giderdik Demirkazık'a. Zamanı söyleyeyim. Kesinlikle kışın olacak bir iş değil. Gittiğiniz bölge dağlık bölge ve ağaçlık dağlık bölge ise yağmur bulutları olacaktır ve yağmur bulutu olduğu yere kesinlikle gitmeyin. Yani de bol kar dağları Niğde, Demirkazık'tan daha şeydir. Her an yağmur yağabilir, saniyede fırtına gelebilir. Çok sakat bir yer ama Demirkazık net. Efsane doğa harikasıdır bu arada. Ha, mevsim söylemedim. Kış diyorduk. Kış olmaması gerekiyor kesinlikle. En büyük handikap şu, benim başıma geldi. Çok güzel olduğunu düşündüğüm bir an çadırıma girdim. Çekim yapıyor makinem hala. Ara zamanlı değerlerde. Onu da anlatacağım isterseniz. Çiğ yağmış sabaha kadar. Eve gittim, bilgisayarıma baktığımda yavaş yavaş ekranın bulanmaya başladığını, doğal bir efekt oluştuğunu fark ettim. Ve o gün fark ettim çiğ olmaması gerektiğini uzun pozlamada. Ya 5 tane bile çiğ yağsa fotoğraf mahvoluyor. Bunu siz 4 saat düşünün. O kadar emek vermişsiniz. Çiğ yağdığında bütün fotoğraf çamur oluyor. O yüzden kış aylarını asla tercih etmem. Haziran, Adana'da Haziran berbat mesela. Haziran, Temmuz hem göl hem deniz, nem çok fena. Çok zor. Yani hele saniyede buharlaşıyor. Teninizden şey geçiyor. Hep kamp yaptığım için azıcık hareket edin, terliyorsunuz ve terinizden nem kapıyor şey lens. O fotoğraflarda sunsetler vardı ya, güneşler ince uzun. O büyük güneş çekmenin tek şeyi teleobjektif. Aynı kuş gibi. O doğa fotoğraflarını çekerken kullandığım, en çok kullandığım, en sevdiğim lensimdir mesela. Geniş açı 10-24. Ama ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir makine alıyorsanız dik fotoğraf çekmekten ve dik video çekmekten hiçbir şeyimiz yatay kalmamış durumda. Her şey dik. Hayatım dikmiş, onu fark ettim. Bak, o gördüğünüz dağdaki fotoğraflar gece saat 12'den sabah 5'e kadar eksi 20'lerde falan çekildi. Yani arkadaşın kullandığı lens mesela iPhone'ların portre modu dediğimiz modu aslında en kolay böyle anlatılır. F değeri inanılmaz düşük bir lens. Tam bir derinlik ve alan derinliği ve keskinlik verir. Fotoğrafçılıkta bence herkes olması gereken bir lens. Ürün, portre, kamerayı bir yere koyuyorsunuz, GPS cihazından uzaklaşıyorsunuz, ateşinizi bir başka yerde yakıyorsunuz, ışık kirliliği girmesin diye.
I am lost, I am lost in a rainbow, now a rainbow is gone.
Biraz psikopat işler yani. Işık kirliliği ve şehir kirliliği. O yüzden benim el fenerlerim çok net çıkmıyor dikkat ederseniz. Ama zifiri karanlık bir yerde ışın kılıcıymış gibi çok sert bir renk çıkar. Ama ışığın az olduğu yerlerde çıkıyor bu. Sol taraf Mavriyan Yaylası, Aladağ. Sağda Mavriyan Yaylası galiba, Meydan Yaylası. Gene ışık kirliliğinin çok olduğu yerler. Hatta şu solda kasaba görünüyor, görüyorsunuz bakın. O olmasaydı ya ben Samanyolu'nun içine alabilirdim. Samanyolu girmedi o yüzden mesela. Işık kirliliğinin olduğu yerde Samanyolu almanız çok zor oluyor. Bence bu işin <laughs> en psikopat yanı bu. Tamamen fantazi. Bir fotoğrafı uzun pozlamayı gece karanlıkta yaptığınızda, siz ışığın arkasında durduğunuzda, siz hareketliyseniz asla fotoğraf çekmez. Sabit durmanız lazım bir yerde ve ışık tutması lazım. Ben bütün fotoğraflarda varım aslında. Şu fotoğrafta 202 saniye boyunca önce o yoldaki sarı, kırmızı çizgileri, sonra evin etrafının duvarları, sonra kapıdaki o çizgileri bir ya cebimdeki ışıklarla, yani biraz ressam, bu arada çöp adamla çizemem ben. Bir ressam gibi düşünün. 202 saniye boyunca bu işlemi yapmışım. Sonuç bu oluyor bittikten sonra. Aynı gün şehir ışığı var arka tarafta. Yıldızlar çok az görünmüş. Bakın gene şehir ışığı olmasa yıldızlar efsane çıkacak. Gecenin bir körü büyük ihtimalle. Çok geç saat. Bu arada üniversitenin arka tarafında bir yer burası ya. Bir arkadaşım eviydi. Hatırlamıyorum tam yerini de. Yamaç paraşütü yapan yerin arkasında kalıyor. Çok uzak bir yer değil yani aslında. Çok benziyor evet. Sağ tarafta gece terk edilmiş bir evin içinde gene aklımızı denediğimiz bir gün. Biz akıl denemesi diyebiliyoruz. Ya bunu öğrendik ama ya ben okulu okumadım ama gecenin bir körü işte Samanyolu çekelim derken yağmur yağıyor, bir yere sığınıyoruz. Yumurtalıkta bir yer burası. Yağmurda yapacak bir şey yok. Yani bunu deniyorduk arkadaşlarla. Tamamen planlanmış fotoğraf. Şimdi çok uzatmadan bunu ışıklamaya geçeceğim. Şu soldaki fabrika şu an yıkıldı ama biz burayı 5-10 kişi birden girip böyle çete gibi bütün fabrikayı boyadığımızı biliyorum. Tamamen farklı bir şey çıksın diyeydi aslında. Ters ışıklar nasıl olur işte. Şu soldaki ışıkta mesela kendime ışık tutuyorum sadece. Tek yaptığım şey o. Yani şunun bana vurması gibi düşünün. Şu an beni pozluyor bir şey ve böyle çıkıyor. Hayalet gibi. Aslında bunu yapa yapa zaten ışık nedir anlıyorsunuz. Arabamın arka lambaları bunlar. Bir kamp günü bu 5 liraya çocuklara satılan balonlar vardır ya, ondan almıştık. Onu çevirerek denediğimiz ışıklı boyamalar. Yani böyle öğrendik diye gösteriyorum. Tamamen simetrik olmayan ve saçma sapan denemeler bunlar. <laughs> Gene manipülasyon yok, araba lambaları.
Fujifilm Aladağ eğitim, uzun pozlama eğitim timelapse'i. Aladağ bir 15 kişi falan gidip gecenin bir körü uzun pozlama eğitimi yapmıştık kendi çapımızda. Onu da ben uzaktan böyle bir videolaştırmıştım. Şimdi bunları da gösteriyorum. Asıl olay artık uzun pozlamalardan yola çıkarak timelapse yapıp ona karşı sürprizle karşılaşacağınızı göstereceğim size.